Benim prensesim çok güzel olmuşsun. Sen şöyle kalk bakayım. Aa, harika harika. Çok güzel olmuşsun.
Baba, bu araba halen burada. Bunlar nasıl gidecek düğüne?
Vallahi hiç kafama takamam. Ben Ceyla'na söyledim. Başlarına bile bile dert açtılar.
Çok mu abartı olmuşum?
Güzel. Güzel olmuş yani. Uygun olmuş.
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Hadi çıkmıyor muyuz artık?
Ben hazırım.
Çıkmıyor muyuz artık? Hadi. Hadi hadi çıkalım. Hadi oğlum, hadi kızım gel.